Kripto para piyasasında hafta içi pozitif seyir hakimdi. Bu durum hafta sonunda devam edecek mi? Gelin hep birlikte hızlıca bir piyasaya göz atalım. Hafta içi Ethereum %5.6'lık yükselişle piyasaya önderlik ederken Bitcoin ise %2.7 artış gösterdi. An itibariyle 27.035 dolar seviyesinde fiyatlanan Bitcoin için hafta sonu ilk destek 26.820 dolarken ikinci destek noktası ise 26.300 dolar olarak görünüyor. Yukarı yönlü bir harekette ise 27.470 dolar ve 27.985 dolar seviyeleri önemli direnç noktalarıdır. Şu an için 1670 dolar seviyesinde fiyatlanan Ethereum'un aşağı yönlü hareketinde destek noktaları ise 1657 ve 1628 dolar olarak karşımıza çıkıyor. Yukarı yönlü bir harekette ise sırasıyla 1715 ve 1747 dolar seviyeleri önemli direnç noktalarıdır. Bu hafta kripto para piyasalarının radarındaki gelişmelerin etkilerine de hızlıca bir bakalım. Çarşamba günü SEC Başkanı Gary Gensler komite önünde tarafsız bir düzenleyici olmamakla ve dijital varlıklara yönelik taciz yaklaşımıyla düzenleme yapmakla suçlandı. Gensler daha önce yaptığı birçok açıklama gibi kripto piyasasında manipülasyonun çok olduğunu ve Bitcoin'in menkul kıymet olmadığını yeniledi. Aynı zamanda hafta boyunca SEC, Spot Bitcoin ve Ethereum ETF başvuru kararını erteledi. Dün ABD'de işsizlik başvuru verisi iş gücü piyasasındaki güçlü seyrin devam ettiğini, kişisel tüketim harcamaları verisi ise enflasyonist baskının hafiflediğini işaret etti. Piyasanın aradığı yanıtlar için Bitay Türkiye size takip edin. Hoşçakalın.